Çaresiz derdimin sebebi belli, derman yaramda arama doktor. Çaresiz derdimin sebebi belli, dermanı yaramda arama doktor. Şifa bulmaz gönlüm senin elinden, boşuna benimle uğraşma doktor. Aşk yarasıdır bu, ilaç kapatmaz. Dıbı dıbı dım. Verdin teselli, beni avutmaz. Dermanı yardadır, sende bulunmaz. Dıbı dıbı dıp. Boşuna benimle uğraşma doktor. Dokunma, dıbı dıbı dıp. Dokunma benim gönül yarama. Dokunma doktor.
Bahri abi.
Gonca.
Ne işin var senin burada?
Ben şey ben e, mantar topluyordum. Ben severim de mantar toplamayı.